İyi günler arkadaşlar. Bitcoin doksan beş bin yedi yüz doksan yedi bin bölgesinde hareket ediyor dünden beri iki gündür. E, ve e, yükselmeye çalışan bir Bitcoin görüyoruz. Zaten e, yaptığımız yayınlarda da sürekli bahsediyoruz. Bitcoin e, henüz trendini bozmadı. Yükseliş trendinde arkadaşlar. Şimdilik sıkıntı yok. E, Peki piyasalarda neler oluyor? Biraz e, gündemden bahsedeyim. Bugün on üç nokta altı milyar dolarlık Bitcoin ve bir nokta kırk yedi milyar dolarlık Ethereum opsiyon sözleşmesinin vadesi doluyor. O opsiyon sözleşmeleri yatırımcılara gelecekteki belirli bir fiyattan varlık alıp satma hakkı veriyor. Bir sözleşme bu. E, bu sözleşmede eğer e, mesela bir hafta sonra Bitcoin'in yükseleceğini düşünüyorsak put pozisyonuna giriyoruz. Bir hafta sonra düşeceğini düşünüyorsak da call pozisyonuna giriyoruz. Bugün de işte e, vade sonu tarihi kripto piyasasında opsiyon sözleşmelerinin vade sonları genellikle her ayın son cuma günü gerçekleşir. Bugün de e, Kasım ayının son cuma günü. O yüzden bir ay vadeli opsiyon sözleşmelerinin vadesi doluyor. Tabii bu o sözleşmelerin kapandığı anda e, bir hareket gelecektir piyasaya, hacim gelecektir. Buna göre özellikle bu opsiyon piyasalarının vadeleri sona erdiği tarihlerde hele de böyle hacimli ise dikkatli olmakta fayda var. Ama kısa vadeli bir hareket yapar, daha sonra grafik hangi yöndeyse o yönde gidebilir. Bu opsiyon sözleşmelerinden biraz daha bahsedeyim. Aylık opsiyonlar cuma günü sonra sona erer. Bunun vadeleri çeşitli oluyor. Bazı borsalarda haftalık oluyor, üç aylık oluyor. Özel tarihli opsiyon sözleşmeleri bulunuyor ama e, haftalık op- opsiyonlar ve aylık opsiyonlar genellikle her cuma sona eriyor. Eğer bu opsiyonların sona erdiği tarih e, mesela çeyrek e, takvimdeki çeyrekliklere denk gelirse, yani üç, altı, dokuz, on ikinci aylara denk geldiğinde veya büyük ekonomik e, hareketler olduğu tarihlerde işlem hacmi ve hareketliliği artar. Opsiyon platformlarının bazıları ise Deribit, C M E, O K X, Binance ve Bybit'tir. E, şu andaki e, alınan opsiyon sözleşmelerine baktığımızda put call oranının sıfır seksen üç, yani Call pozisyonları yükselişte, yani Bitcoin'in artacağı fiyatlanıyor. yüz bin dolarda büyük oranda call pozisyonu var. Bu durumda hani opsiyon işlemine girenler de Bitcoin'in yükselmesini bekliyor demektir. İşte bu sözleşmelerin sona erdiğinde işte büyük fiyat hareketleri oluşabiliyor. Volatilite artabiliyor. O yüzden risk yönetimimize dikkat ediyoruz. Kendi analizimizi yapıp aşırı kaldıraçtan bu dönemde sakınıyoruz arkadaşlar. Peki e, dünyada neler oluyor? E, biraz daha e, Bitcoin'e ilgi artıyor mu? Evet, Amerika'nın eyaletleri her biri e, kendi çapında hazineye e, Bitcoin katmak için e, çeşitli e, tasarılar ortaya çıkarıyor. Çin dedik, e, Çin'de de e, kriptoya e, olumlu bakışlar var artık. E, daha bir yumuşama, sert politikadan yumuşak politikaya. Rusya, Almanya bunları bahsederken tabii ki Japonya buradan geri kalır mı? Japonya'da da bu konuyla ilgili çeşitli hareketler var. Mesela Japonya'nın öne, önde gelen enerji ve otomotiv şirketi Remix Point, yen e, geçenlerde değer kaybetmişti dolara karşı. Bundan kendini korumak için yaklaşık olarak beş yüz milyon yen, yani üç nokta milyar pardon üç nokta iki milyon dolar değerinde Bitcoin satın alacaklarmış. Bu yatırım şirketinin tabii ilk kripto girişimi değil. Daha önce beş nokta üç milyon dolarlık kripto yatırımı varmış firmanın. Bitcoin, Ethereum, Solana, Avax, Ripple, Doge gibi altcoin'lerde de pozisyonları bulunmakta ve bunlardan e, güzel karlar elde etti şimdiye kadar. Yatırımını biraz daha arttıracak. Tabii e, dünyada E T F'lerin onayı, Trump'ın kriptoya olumlu bakışı, diğer ülkelerin kripto sektörüne de e, güvenini arttırdı. Kurumsal şirketlerin yatırıma yönlenmesini artırdı. Remixstone'un da bu tarzda kripto yatırımını genişletme kararının olması diğer Japon firmalarına da örnek teşekkül edecektir. Japonya'da paranın değer kaybetmesiyle oluşan ekonomik belirsizlikle mücadele döneminde firmalar kendini korumak için Bitcoin, kripto yatırımlarına yönelmeye başlamakta. Japonya'da da kripto sektörü büyümeye devam ediyor arkadaşlar. Bunlar güzel gelişmeler. Kurumsalların ilgisi arttı. Kripto sektörü artık ses getiriyor arkadaşlar. Peki bugün Bitcoin ne olmuş? Biraz ondan bahsedeyim. Hemen şöyle Grafiği açayım ve Bitcoin ne yapıyor? Şimdi e, yükselişlerde daha yakından takip etmeye başladım ben Bitcoin'i. O yüzden de saatlik grafikteyim ve saatlik grafikte neler bekliyorum? Öncelikle onu anlatayım ben. E, doksan dört bin altı yüz seksen beş önemli bir seviye oldu ve buralarda geldikçe doksan dört bin altı yüz seksen beşe Bitcoin alıcı buluyor ama doksan yedi bin iki yüz yirmi sekiz seviyesinde geçemedi. Şimdi doksan yedi bin iki yüz yirmi sekiz seviyesini geçerse, e, geçtikten sonra hafif bir geri çekilmeden sonra son zirvemiz olan doksan dokuz bin beş yüz seksen sekiz hatta yüz bin dolarları deneyebilir. Eğer doksan yedi bin iki yüz yirmi sekizin üzerinde saatlik kapanış yapamazsa ve, e, destek olan, e, birkaç gündür destek olan doksan dört bin altı yüz seksen beşin altında kapanış gelirse o zaman takip edeceğimiz seviye doksan iki bin dokuz yüz seksen altı, doksan iki bin yüz yirmi yedi bu bölgelerde destek bölgesidir ve buralardan tekrar yükseliş devam edebilir. Nerede stop oluyoruz? doksan bin yedi yüz elli sekiz altında saatlik kapanış stop sebebidir. E, düşüş, e, biraz daha aşağılara doğru devam edebilir demektir. E, ya doksan yedi bin iki yüz yirmi sekizi kıracak ya da aşağıya gelecek, oradan alıcı olacağız. Her iki görüntüde de yeni, e, zirveye, son zirveye doğru çıkış ve yeni zirve denemesi gelme ihtimali bulunmakta arkadaşlar. E, bugün, e, biliyorsunuz Amerika borsaları yarım gün, e, dün de tatildi. E, sakin bir hafta sonuna gireceğiz diye düşünüyorum. Saatlikte bunları anlattım ama bizim Bitcoin'de takip ettiğimiz önemli seviyelerden de bahsedeyim. seksen sekiz bin yedi yüz yirmi iki ve seksen altı bin altı yüz altmış sekiz bölgesi. seksen altı bin altı yüz altmış sekiz bölgesi özellikle dört saatlikte dört saatlik grafiklere baktığımızda, e, önemli bir seviye. Bunun üzerinde kaldığı sürece arada yükselsin, insin, çıksın hiç fark etmez. Yükseliş trendi devam ediyor arkadaşlar ki günlükte de henüz yükseliş trendi bozulmadı. Evet, böyle aralarda düşüşler olacak, düzeltmeler olacak. Her yükselişin bir düzeltmesi, e, yönünde, e, hareket olur. Her düşüşünde düzeltmesi yönünde yükseliş hareketi olur. E, şimdilik hani görüntüde sıkıntı yok. Bitcoin halen olumlu görüntüsünü koruyor. Şöyle günlükte de baktığımızda birkaç gündür olan hareket ve bizi heyecanlandıran hareket. Bakın şu kadar kocaman bir yükselişin içinde, şöyle bir kocaman yükselişin içinde küçük bir hareket arkadaşlar. O yüzden Durumda sıkıntı yok. yüz bini geçtiğinde yüz dokuz bin, yüz yirmi dokuz bin ve yüz kırk bin seviyeleri direnç olarak çalışabilir. E, oralara gidecek demiyorum ama, e, onlar da takip edebileceğimiz seviyeler. Önceden ben bunu, e, bu seviyelerden bahsedeyim istedim. Günlükte trendimiz ne zaman bozuluyor? altmış altı bin sekiz yüz otuz beş seviyesi çok önemli. Onun altında bir gün kapanışı olursa günlükte yükseliş trendi bozulur. Bugün X R P'de ciddi hareketler geldi. O yüzden bir de X R P, e, analizini paylaşmak istedim sizlerle. X R P, e, bir altmış üç on altı seviyesi geçmişten gelen bir de direnç. Ben X R P'nin daha uzun bir grafiğini, e, açayım. Daha öncelerde piyasadaydı. E, o yüzden, e, eskiden gördüğü zirveleri de göstermek istiyorum. Bitstamp borsasında şöyle bir bakalım. Geçmişte bir, e, Ripple nereleri görmüş arkadaşlar. E, evet, bir altmış bir şuradan gelen, e, bir direnç ve, e, bakın iki bin yirmi birden beri geçemediği bir seviyeye doğru geliyor. bir doksan altı seviyesi ciddi bir seviye. Hatta iki bin yirmi birde demeyeyim, iki bin on sekiz Ocak ayından beri aslında geçemediği bir seviye bir doksan altı yirmi sekiz. Bunu geçerse, e, üç seviyesi ilk direncimiz olacaktır ve Ripple'da şöyle bir hareket. E, bu tabii yükselişlerde hani, e, hemen heyecanlanmıyoruz. E, geri çekilmelerde alım fırsatı olarak değerlendiriyoruz. Mesela burada geldi bir doksan altıya ve geri çekildi. Burada alabileceğimiz güzel bir seviye. Şurada daha önce kıramadığı bir direnç bölgesi vardır. sıfır doksan beş sıfır doksan bir bölgesi destek olarak çalışır. Kırılan dirençler oralardan alım için fırsat kovalayabiliriz. Tabii bir doksan altının üzerinde kapandığında üçe gider diyorum. bir doksan altının üzerinde, e, birkaç gün oyalanıp kalıcılık sağlarsa, alıcılı mumları görürsek, e, geri çekilmelerde fırsat olarak değerlendirebiliriz. Ama şu anda, e, Ripple, e, daha, e, dipten alanlar için, e, evet beklenebilir ama yeni alım için pahalı. E, peki, e, zi-, şeyi bir doksan altı ve üç otuz bir eski zirvesi dedim. üç otuz bir zirvesini geçerse şuradaki dalgayı eşitlemek isteyecektir ve, e, beş civarını hedefleyecektir diye düşünüyorum. Ripple uzun zamandan beri bizi yordu.
E, ve şimdi güzel ataklar yapıyor. Ripple böyle ataklar yaptığında e, aslında e, eskiden gördüğümüz gibi çok sert hareketler yapardı. E, şu andaki ilk dalga e, daha önce iki bin on yedide yaşadığımız sert dalgalara biraz benziyor ama bakın şuralarda yıllarca e, bizi üzdü. E, bakalım e, Ripple hareketi devam edecek mi? E, eskiden yani eski coinlerden birisi iota, benim takip ettiklerimden birisi. E, şöyle bir şey vardı. Ripple atak yapardı, arkasından iota atak yapardı. İkisi hemen hemen benzer fiyatlarda giderlerdi. Şu anda I O T'nın durumuna bir bakmak istiyorum. Aslında günlükte şöyle baktığımızda bakın iota ciddi derin bir düşüşten sonra ilk defa yükseliş atağının ilk bacağını yaptı. Bunda geri çekilmeler olursa sıfır on yedi doksan sekiz bölgesi destek olarak çalışabilir. Destekte e, alım için dönüş teyidi aranabilir. Eğer sıfır yirmi üç, e, yirmi üç diyorum, yirmi beş, sıfır yirmi beş bölgesinin üzerinde, yani yirmi altı yirmi yedi kapanış yaparsa da sıfır otuz yedi sıfır kırk iki, e, seviyelerini deneyecektir. Oralar dirençtir. Bu direnci geçtiğinde sıfır altmış üç bir ve iki buçuk seviyelerini konuşuyor olacağız. Henüz atağını yapmamış bir e, coin olduğu için bunu da sizinle paylaşayım dedim ama şu andaki bölge dirençte olduğu için hemen e, bu evet bu seviyelere belki gelebilir. Yani neticede verdiğimiz seviyelerin hiçbirisinin garantisi yoktur. E, olma ihtimalidir. Yani yüzde elli bir eğer dirençleri geçerse yükselir diyoruz. Hiçbirimiz piyasanın ne getireceğini bilemeyiz. O yüzden riskimizin en az olduğu yerlerden almaya çalışıyoruz. sıfır yirmi beşin hemen yakınında altında almak riskimizi artıracaktır. Daha alt desteklere doğru geldiğinde sıfır on sekiz, eğer aşırı düşüş olursa sıfır on dört seviyeleri e, alım için, pozisyona giriş için e, güzel seviyelerdir. E, takip edeceğiz. sıfır yirmi beşin üzerinde de kalıcılık sağlarsa sıfır otuz yedi. Hani bundan sonraki yükselişinde e, yani sıfır otuz yedi sıfır kırk iki direncini kırdı mesela, sıfır kırk beşe gitti, geri geldi. sıfır kırk beş otuz yedi ve kırk iki bölgesinden da bundan sonra e, yani direnci kırdıktan sonra kırk yedilere gidip geri düştüğünde alım için dönüş teyidi arayabiliriz diye düşünüyorum. Bugün de e, Bitcoin, Ripple e, ve I O T A'dan bahsettim. E, bakalım piyasalar neler getirecek. Artık e, Twitter'da da paylaştığım gibi e, gün sö- günün sözüyle bitirmek istiyorum arkadaşlar. Trade satranç gibidir. İşlemlerimizi geri alamayız.
Ancak bir sonraki hamlemizi her zaman daha iyi planlayabiliriz. Bir işleme al dedik, bitti. E, geri alamıyoruz. Satrancın hamlelerini yapıyoruz. Yaptık, bir işleme girdik, e, ondan stop olduk. E, bundan ders alıp bir sonraki hamlemizde nasıl planlar yapabiliriz? Nereden alabiliriz? Nerede riskimiz daha az? Bunları planlayıp nerede stop olabilirim? Hedefim nedir gibi planlarımızı hazırlayıp işlemlere girebiliriz. Evet, piyasalarda satranç oynuyoruz. Her şeyimiz adım adım planlanarak devam etmeli arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki yayında görüşmek üzere diyorum. Her türlü yorumunuzu bekliyorum. İncelememizi istediğiniz coinler varsa veya yükselmesini beklediğiniz, düşündüğünüz projesi iyi, iyi olan onları da yazın, onlara bakayım, beğendiklerim olursa onların da analizini yapıp bir dahaki yayına hazırlayabilirim. Görüşmek üzere.